Üç.
Tutturun. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Tutturun.
Aferin kızım.
Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Avşin ve Berçem'le birlikte kutuda ne var challenge, challenge yapacağız.
Tutturun. Tutturun. Tutturun.
Taş kağıt makas yapacağız kendi aramızda. Kim en sona kalırsa o kişi kutumuzun içine şeyleri koyacak, eşyaları koyacak. Ee, kalan kişiler de sıra sıra tahmin etmeye çalışacak.
Kazanana ne gibi bir ödül veriyoruz?
Evet, kazanana istediği, yarın istediği bir yere götürüp video çektireceğiz.
Evet. Ben kazanacağım bana ödül
Yarın istediği yere gidebilecek o zaman.
vereceğim.
O zaman kazanmak için kazanmak için yarışmaya başlayabilirsiniz.
Ve bu arada Halime ilk defa kanalımıza katılıyor.
Evet. Evet. Hadi açma.
Arkadaşlar bugünkü videomuzu sizler için çekiyoruz. Sizden ricamız videoyu beğenip takip etmeyi unutmayın. Sizin videoları beğenmeniz bizim açımızdan çok önemli. Daha çok büyüyebilmemiz için lütfen beğeniyi ve takibi unutmayalım.
Arkadaşlar merhaba. Size bir tane şey
Haydi başlayalım.
Hayır ben Avşin.
göstereceğim. Hadi. Taş, makas.
Berçem'le Avşin arasında taş kağıt makas yapsın.
Taş, taş, kağıt, makas.
Makas.
Oley.
Tamam.
Tamam, kaybeden Berçem olduğu için malzemeleri Berçem koyacak içine.
Berçem koyacak şimdi. Ama ilk baş Avşin'e şey yapalım. İlk baş kim tahmin edecek onu şey yapacağız. Taş, kağıt, makas.
İlk başta abla.
İlk ben tahmin edeceğim.
Tamam, şimdi arkanızı dönüyorsunuz çocuklar.
Berçem sen bir şey yap.
Berçem kardeşiniz oradan iki tane ürün seçip getirecek.
Tarafa doğru.
Ürünleri oraya bırakacağız. Bakalım hanginiz ismini bilebilecek.
Selamlar. Ben.
Oha.
Şimdi Berçem iki tane iki tane ürün koyacak içerisine.
Böyle yapma dedim.
Bakalım tahmin edebilecekler mi çocuklar?
İki tane ürün koymasın.
Evet evet.
Tek bir ürün koy kızım o zaman. Tek bir ürün koy. Ortaya koy kızım o ürünü. Ortaya koy ki kolları uzansın, yetişsin.
Bakma bakma.
Tamam, dönebilirsiniz. Taş kağıt makas yapıyorsunuz çocuklar.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Ben kazandım.
Ben de makas yaptım.
Bakmıyorsun kızım.
Aa, ben bildi sadece bir. Aa, sesten anladım. Ben de biliyorum.
Kalemlik mi?
Doğru. Doğru. bir sıfır.
Evet.
İçinde açacak var, ondan anladım.
Berçem zaten sen tahmin etmen gerekiyor çünkü koyanlar sensin kızım. Sen koyuyorsun onları içine.
Bana gelmiyor.
Şimdi tekrar arkanızı dönüyorsunuz.
Ben dönüyorum. Betül abla şey yaptı çünkü.
Ne?
Olur, öyle de olur.
E tamam hadi sen.
Sadece Avşin dönsün arkasına.
E baba. Ya bunu koyacağım. Allah bunu koyuyor.
Göster bakayım bana. Gizli gizli göster. Tamam, dönebilirsin Avşin.
Sonra
Al.
O şekil kolun değiş yetişmez. Aferin kızıma.
biraz sana şey al. Soğan. Soğan yiyecek şimdi.
Anla.
Soğan gibi sanki.
Bildi. Bir bir çocuklar.
Doğru. Şimdi yine ben tahmin edeceğim.
Şimdi tekrar taş kağıt makas yapıyorsunuz tekrar.
Taş kağıt makas veriyorum.
Bir dakika Berçem.
Taş, kağıt, makas.
Makas.
Beş.
Kim kazandı?
Yine Avş, Avşin kazandı.
Avşin kazandı. O zaman Betül sen arkanı dönüyorsun. Avşin senin dönmene gerek yok. Koy bakayım kızım oraya.
Bak bak.
Hayır bir dakika. Ben mi tahmin edeceğim Avşin mi?
Şimdi sen kaybettiğin için sen tahmin edeceksin babacığım.
Onu da.
Göster bakalım.
Ay çok kolay Berçem.
Başka bir şey koy o zaman.
Baba. Ya da
Ama Berçem benim istediğimi koymadı.
Ya da onu
Tamam, dönebilirsin kızım.
Neyse. Üf, anladı ya.
Anladım.
Ne bu?
Çırpıcı.
Doğru.
Doğru.
iki bir oyunun skoru. Şimdi Avşin sen arkanı dönüyorsun.
Şimdi bir kez Berçem benim istediğimi koyar mı?
Betül abla. Zor şey koy. Ben anlarım her zaman.
Yavaş bırak.
Çabuk.
Aferin. Dönebilirsin kızım.
Kirdanlı.
Doğru. iki iki. iki iki skor. Şimdi tekrardan taş, taş kağıt makas yapıyorsunuz çocuklar. Dönün arkanıza. Gelin buraya. Gelin buraya. Taş kağıt makas yapın. Sonra dönün arkanıza.
Taş,
Taş, kağıt, makas.
Kim sen kazandın. Avşin dön arkana hemen kızım.
Şey,
Skor halen iki bir. Skor halen iki iki.
Ben şu an tahmin
Hayır dur.
Bir dakika.
Şu an ben tahmin edemiyorum ne koyacaklarını. Aklımdaki çalıp
Dönebilirsin kızım.
Düşerse ne olduğunu anlarım ben.
Düşürmeden almaya çalış.
Joker. Ya.
Doğru.
Doğru. üç iki. üç iki. Skor üç iki. Şimdi Betül sen arkanı dönüyorsun. Avşin gel bu tarafa babacığım.
Bir dakika ben, ben şimdi koyma, o çok kolay.
Zor bir şey bırakın ki kazanın, yarın istediğiniz yere götüreyim sizi.
Hayır. Tamam. Bunu. Ama bu çok kolay. Betül neresi kolay olur? Dur şunu koyacağım. Şu daha kolay olur. Olur. Niye? O kolay mı? Hayır hayır bu değil. Bunu hiç koymadım. Onu hiç koymadın mı? Ben koydum diye tahmin ettim.
Dönebilirsin kızım.
Bakalım neler yapacağım.
Ne koymuşlar?
Parada saysın. Anladım.
Tuzluk.
Doğru. Doğru.
Ben şunu.
üç üç oyunun skoru.
Ben ben sana dedim ki bunu
Eğer ki bu oyunda berabere biterse yarın hepinizi birden bir yere götüreceğim. Yalnız sürpriz.
Yine taş
Söylemeyeceğim. Taş kağıt makas yapın. Sen gelmiyorsun.
Baba bu.
Seni götürmeyeceğim.
Baba.
Taş,
Taş, kağıt, makas.
Kim kazandı?
Ben.
Sen kazandın. Avşin arkanı dön kızım.
Gözünü kapat. Hayır dur.
Ne? Ya olur. Olur.
Gel buraya kızım. Gel buraya. Gidin oradan getirin, hani alacaksınız. Al bunu koy.
Tamam.
İstersen bunu bırakabilirsin. Berçem.
Evet. Evet.
Evet. Baba çok sert.
Evet. Yanacak galiba.
Evet bitti.
Afşin.
Dönebilirsin kızım. Çok zor bir şey bu.
Ciddi misin?
Evet. Hadi bakalım.
Bazılarını Afşin görmüştü, bunu görmedi.
Ses duyuyor. Ne?
<laughs>
Babamın kalıbı.
Doğru. <laughs> Babamın kalıbı dedi. Ben de bakalım mı dedin diye duy anladım da yanlış.
Bu da oldu. Alo.
Aferin kızıma.
Hakan evet.
Şimdi dört dört üç skorun e, oyunun skoru dört üç.
Değil mi?
Dört üç.
Şimdi şimdi sen dönüyorsun arkana Betül.
Sıra bende.
Berçem.
Son olarak son olarak Avşin bırakacak bir şeyler oraya.
Baba ablam bana koydu. Dur. Dur Berçem başka bir şey.
Eğer bu oyunu da bilirseniz yarın hep beraber sürpriz bir yere gideceğiz.
Kazanan kişinin istediği bir yere.
Olur o da olur. Nasıl istersen.
Bitti.
Tamam.
Berçem hayır bu.
Dur.
Ama Berçem. Dur dövecektim Berçem'i ama.
Halime ne koyalım?
Bu bitti.
Halime ne koyalım? Bir dakika dönme.
Bitti. Evet, dön. Dönme. Berçem döverim ben seni.
Deme. Baba.
He?
Tamam bitti.
Şimdi koymam. Döneyim mi?
Tamam.
Evet.
Dönebilirsin. Çok tuhaf bir şey bıraktı oraya.
Ne bırak? Bant çöpü.
Doğru. Doğru bildi. dört dört.
Bunu kim? Halime mi bıraktı?
Oyunun skoru dört dört.
Hayır ben bıraktım.
Hayır, Avşin bıraktı.
Ben abi şimdi bıraktım.
Öpeyim ama.
Arkadaşlar sıra bende en zor bana patlıcan çıktı.
Kendi sevdirmiyor da.
Yarın yarın bizimle beraber Halime de gelsin mi?
Şimdi dört dört
Evet. Evet.
Şimdi oyunu oyunu oyunun berabere bittiği için yarın hep birlikte çocuklar güzel bir yere gideceğiz.
skorumuz taş.
Bu hem çocuklar için sürpriz hem takipçilerimiz için sürpriz.
İkimizin istediği bir yere. Evet. Zaten daha
Evet.
O zaman ne diyoruz? O zaman ne diyoruz? Yarın görüşmek üzere diyoruz.
ve
Görüşürüz.
Ve kanalın
kanala abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı
Like de atın.
hem like atıyorsunuz hem takip ediyorsunuz.
unutmayın. Evet.
Halime ne yapsın ziyaret?
Halime için bir like atın.
Halime ne yapsınlar? Bu şekilde yapsınlar değil mi?
Ee,
Göster bakayım babaya.
böyle yap. Böyle.
Aferin benim tatlı kızıma. Hoşça kalın arkadaşlar.
Görüşürüz. Hoşçakalın.